Abi zaten şeyde çekmiştik.
Abiler aynen. Bir kenardan yapsak.
Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, ahirete taalluk eden bütün haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Bir dahi helal ediniz.
Helal olsun.
Allah Celle Celaluhu kabul eylesin. Ahiret yolcusuna rahmetiyle muamele eylesin. Cenaze namazı dört tekbir ile eda edilir. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke duasını ve Celle Senâük ibaresiyle birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve